U S B veya flash belleğinizi bilgisayara taktığınızda, cihazın dolu olduğunu görüyorsunuz ancak içine girdiğinizde hiçbir dosyaya ulaşamıyorsunuz. Bu soruna shortcut virüsü neden olmaktadır. Bellekteki dosyaları gizleyerek onların yerine kısa yollar oluşturur ve kullanıcı, dosyaların kaybolduğunu veya silindiğini düşünebilir. Başka bir programa ihtiyaç olmadan, komut satırını kullanarak bu dosyaları kurtaralım. U S B belleğimizin üzerine mouse ile gelelim ve Shift tuşuna basılı tutarak mouse'un sağ tuşuna basalım. Açılan alt seçeneklerden PowerShell penceresini buradan açın seçeneğine tıklayalım. Komut satırı ekranı D sürücüsü şeklinde karşımıza geldi. Takılı belleğimiz D harfini aldığı için bunun üzerinde işlem yapmamız gerekmektedir. Komut satırı ekranına bu komutu yapıştıralım. Komutu video açıklamasına da ekledim, oradan da kopyalayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken D harfidir. Sizin takılı belleğiniz hangi harfi almışsa, buraya onu yazmanız gerekmektedir. Komutu yazdıktan sonra son olarak Enter'a basıyoruz. Dosya boyutunun fazlalığına göre kısa bir bekleme işlemi olacaktır. Komuttan sonra bu şekilde D sürücü harfini gördüğünüzde, işlemin bittiği anlamına gelmektedir. Tekrar flash belleğimizi kontrol ettiğimizde, dosyaların görüntülendiğini görmekteyiz. Dosyalarınızı başka bir alana taşıyıp, flash belleğinizi biçimlendirip tekrar kullanmanızı tavsiye ederiz. Video çalışmamızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.